YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nokia tuşlu telefon arkası nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte telefonunuzun üst köşesine işaret parmağınızın tırnağını ekran çerçevesi ve arka kapak arasındaki bağlantı yerine koyun. Arka kapağın ortasına bastırın ve üst kancaları gevşetmek için kapağı bükün. Bu şekilde arka kapağı çıkarabilirsiniz. Yani Nokia tuşlu telefonla kolaylıkla arkasına erişim sağlayabileceksiniz. Bu arka kapağı çıkartırken çok fazla bunu bükmeyin. Yoksa işte ortasından kırabilirsiniz. Mutlaka buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.